Nihayet beklediğimiz şey oldu ve bütün ülke bembeyaz karla kaplı hale geldi. Bu su demek. Su da hayat demek. Çünkü sağlığımızın vazgeçilmezi su. Ama lütfen sakın ha sakın şımarmayalım. Suyu korumaya, suyu lüzumsuz yere harcamamaya, suyu muhafaza etmeye dikkatle ve özenle devam edelim. Efendim, bugünkü konumuz kaygı meselesi. Emin olun en az virüs pandemisi kadar kaygı pandemisi de çok önemli bir sorun haline geldi. Zaten virüsün vücudumuza yapacağı tahribatları düşünmek ve bu tahribatlarla baş etmek için geliştirdiğimiz savunma mekanizmalarının üzerinde yoğunlaşmak bizi yormuştu. Fakat son gelişmeler bu konuyu çok daha öne çıkardı. Daha önce de söyledim. Bu virüs pandemisini kilo pandemisi, kaygı pandemisi ve uyku pandemisi izleyecek diyordum ve dediklerimin hemen hemen hepsi oldu. Ama kaygı pandemisi bir numaralı sorunlardan biri haline geldi. Kaygı meselesi önemli çünkü yüklenme yapıyor ruhumuza. Nasıl ki virüsü bedenimizi hasta etmesin diye korkuyoruz, kaygı da ruhumuzu hasta ediyor. Bizi yorgun, halsiz, isteksiz, keyifsiz, mutsuz, uykusuz, umutsuz, huzursuz insanlar haline getiriyor. Çekiniyoruz. İşimiz gücümüz bozuldu diye üzülüyoruz. Evlatlarımızı düşünüyoruz, büyüklerimizi düşünüyoruz, kaybettiklerimize üzülüyoruz. Hastanede yatan arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, eşimize, dostumuza yürek bırakıyoruz. Can yaktı, can yaktı diye hep üzüntü halindeyiz, endişe halindeyiz ve gelecekle ilgili korku halindeyiz. Ama gelin bu korkuya, bu kaygıya teslim olmayalım. Peki nasıl hocam derseniz size bugün çok basit bir yol öğreteceğim. Bunlardan bir tanesi sakinleşmek. Sakinleşmenin en kolay yolu da hiçbir kuruş para harcamadan sadece nefes egzersizlerinden istifade etmek. Yapacağınız şey şu: sakin bir odaya geçin. Kaygınızın derin olduğu, stresinizin, gerginliğinizin maksimuma vurduğu bir anda üç saniye süreyle burnunuzdan derin nefes alın ve o aldığınız nefesi ortalama altı saniyelik bir süreyle üfleyerek ağzınızdan verin. Yani burnunuzdan nefes alın yavaşça ve aldığınız sürenin iki katı bir süreyle ağzınızdan nefes verin. Ve bu alıp verme işini en az beş ila sekiz defa ve en az saat başı bir defa tekrarlamaya gayret edin. Başka, başka yapacak şeyler de var nefes egzersizi dışında ruhumuzu sakinleştirmek için. Çıkın biraz yürüyün. Çıkacak bir şey yok. altmış beş yaşındayım. Zaten dışarıda kar var. Havalar soğuk hocam diyorsanız evinizdeki merdivenlerden, apartmanınızdaki merdivenlerden iniş çıkışlar yapın. Hoplamak, zıplamak, çömelme hareketleri yapmak, yani bir süre hareket halinde olmak. Hatta otururken kalkıp ayakta dolaşmak bile Stresi sakinleştiriyor, kaygıyı azaltıyor. Çünkü yürümenin kendisi tıpkı tesbih çekmek gibi beyne dinlenme mesajları verebiliyor. Beynimizi, vücudumuzu stres hormonu kortizolden temizlemenin en kolay yolları bu anlattıklarım. Ama bunlar dışında kendinize olumlu duygular yükleyerek, duygularınızın yönetimine girmek yerine duyguları yönetmeye gayret etmek de kaygıyla baş etmek de önemli faktörler. Ha yine mi olmadı? Bir papatya çayı için, bir melisa çayı için, bir sakinleştirici sohbet edin. Bir eşinizi, dostunuzu arayın. Onlarla telefonda görüntülü sohbet fırsatları yaratmaya çalışın. Özeti şudur, kaygı meselesi dikkat gerektiriyor. Çünkü verimi düşürüyor. Çünkü bizi uykusuz, halsiz, yorgun, isteksiz ve enerjisiz bırakıyor. Hepinize güzel, keyifli, mutlu, bembeyaz bir hafta diliyorum.